Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size P S P'ye özel bir video çekeceğim. Ee, aslında P S P, tabii P S P'deki bütün oyunları kıyaslayarak en beğendiğim top oyunlar listesi oluşturmak için bir video daha çekeceğim ama sadece P S P'ye özel bir video olacak. Ee, sizin için özel yükleyeceğim bu, e, P S P özel oyunlarımı. E, sizin de oynamanız için. E, umarım oyunları beğenirsiniz. E, linki hakkında kısmına ekleyeceğim. Oradan indirip keyiflice oynayabilirsiniz. E, herkese keyifli seyirler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Yeni videolar geldiğinde haberiniz olsun. Videoya geçiyoruz. Kablolarımızı takalım hemen. Şöyle gördüğünüz gibi bir ucu bilgisayara takılacak. Bir ucu da açıp P S P'mizi açtık. Açıldıktan sonra, çünkü burada açmamız lazım arkadaşlar. P S P'mize takılacak bir ucu da hemen bağlanır zaten otomatik olarak görüntülediğiniz gibi. Daha sonra içerisine şu I S O yazan yere girip içerisine şu dosyaları atabiliriz. Pardon, yanlış dosya. Şurada. Ben bunları zip haline getirdim. O yüzden size hani tek tek seçip atacağım. Mesela ben Tekken ve daha önce G T A'yı paylaşmıştım zaten. Sadece şunlar var dosyanın içerisinde. Şu oyunlar var. Direkt buraya sallıyorum arkadaşlar. God of War'ı da içerisine koymamışım. Yani koymamam gerekiyordu. Olsa mı acaba? Neyse. Şu beş oyunu yükleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü hafızam bu kadar ne yetiyor? Yani P S P'min. Biraz uzun sürecek. Buraya atlayacağım sizin için. O beklerken biz de birkaç resim atalım içerisine. Bu P S P o kadar tuhaf bir şey ki arkadaşlar, her şeyi hemen bozulabiliyor. Hafıza kartı hele ki. Yani o yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Yani çok dikkat etmeniz lazım derken hani nasıl söyleyeyim size? Ee, sürekli içerisinde bir şey atmaktan çekinmeniz lazım. Ee, sürekli kırma işlemi yapmaktan çekinmeniz lazım. Yani bu işlemleri tamamen yaptığınız zaman, hani dikkat ettiğiniz zaman problem olmadan kullanabileceksiniz. Birkaç ayarı var. Onu da göstereceğim size şimdi. Dosyaları attıktan sonra Yani benim yaptığım kırma işleminde bu ayarlar zaten sadece geçerli. Benim yaptığım kırma işleminde bu şekilde olacak daha doğrusu. Başka kırma işlemlerinde de vardır. Ben son sürümü kırıyorum. Ee, her zaman son sürüm benim için daha önemli. En güncel versiyon olunca bütün oyunları oynayabiliyorsunuz biliyorsunuz ki PlayStation'larda. Herhangi problem olmadığını düşündüğüm, e, en son sürümü kendim için yükledim. Size de tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar data kablom da böyle bir kablo. Gördüğünüz gibi. Tam P S P kablosu. Soranlar için gösteriyorum. Ee, internette hem şarj hem de data kablosu olarak geçen kablolar var arkadaşlar. Onları da öneririm. Ee, data işi görmesi yeterli bence. Ee, bunlardan alabilirsiniz yani data ve aynı şekilde, e, şarj olan girişleri var böyle aynı şekilde gördüğünüz gibi ikili. Ama biri data, biri kab-, e, biri şarj kablosu olur. Dikkat edip onu da alabilirsiniz. Problem yok yani. P S P'mizde size bahsettiğim ayarları göstereceğim arkadaşlar. Burada, e, U S B device yani U S B cihazı yazıyor. Memory stick, flash sıfır, bir, iki, üç gibisinden, e, U M D diski okumak için söylüyor işte mesela şöyle disk yeri. Bu şekilde seçenekler sunuyor. Burada memory stick olacak arkadaşlar. Başka bir şey olmaması lazım. Bakıyoruz şimdi devamına. Tamam, burada zaten sadece tek ayar bu. Daha sonra reset V S H yapınca devreye giriyor. E, cihazı bağladığınızda direkt, e, karşınıza bahsettiğimiz dosyalar, yani bu içeriği attığımız dosyalar çıkıyor. Direkt basarak kapatalım. Gördüğünüz gibi ben oyunları direkt yükledim. Size göstermek için şimdi açıyorum. Crazy Taxi arkadaşlar. Benim küçüklüğümden beri, e, internet kafede oynadığım, e, ve çok sevdiğim bir oyun. Bunu atayım dedim. Bu da, e, Crash diye bir oyun. Bu da PlayStation'ı, e, gerçekten hit, e, PlayStation'ın hit olan oyunlarından biri. E, bunu da hani siz seversiniz vesaire gibisinden eklemiş bulundum. P E S iki bin on dört ve N B A on üç Inferno, Dante's Inferno şeklinde, e, beş tane oyun update edeceğim arkadaşlar. Bu, e, bu videonun ardından bu, e, linki hakkında kısmını ekliyorum. Oradan indirip keyfinizce oynayabiliyorsunuz. E, burada P E S on dördü buldum sadece. O yüzden en son sürüm bu olduğu için, yani P E S on dört olduğu için P E S on dördü indirdim. Normalde P E S yirmi bir vesaire şeklinde yüklemeler var P S P'ye. Bunları sık sık denk gelmişsinizdir. Bu yüklemeler sadece P E S on dördün, e, içerisinde yapılan bazı güncellemeler. Yani yine aynı şekilde P E S on dört oynuyorsunuz ama içerisindeki oyuncular, e, yeni isimli oyuncular ve yeni eklenen oyuncular. E, bulursam onu da update etmeyi düşünüyorum.
Şimdilik e, size bu şekilde beş tane oyun yüklemek istedim. E, umarım bu şekilde hoşunuza gider. Oyunları beğenirsiniz. E, ben bu oyunu beğeniyorum. Bu da e, God of War benzeri bir oyun. Aslında oynanış stili vesaire neredeyse aynı. Ama çok eğlenceli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. E, P S P'de oynanması gereken oyunlardan biri. N B A de bayağı hoşuma gitti. E, umarım beğenirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Video bu kadar. Oyunları gördük. P S P'mizde, e, nasıl yüklenir vesaire onu da gördük. E, kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.